Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle yine makyaj yapacağız. Makyaj yaparken ne konuşacağız? Şimdi ben izlediğim filmleri biliyorsunuz ki kenarlara koyuyorum. Şimdi burada bu aralar yoğun filmler izliyorum. 2 tane, 3 tane oluyor bazen. Ve burada da güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum. Kral Kaybederse'nin son final bölümü kaldı. Onun hakkında biraz konuştum. Yani narsistlik kişilik bozukluğuna örnek diyorlar ama mesela bazı konularla alakalı böyle bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Ben her olaya, her probleme, her soruna hep başka gözlerle de bakmaya çalışırım. Dolayısıyla hani evet, narsistlik bazı özellikler vardı ama bir noktada da acaba onu oraya iten şeyin derinine girdiğimizde mesela babasının babalık yapmamasından kaynaklı ya da annesinin sürekli babasını doldurmasından kaynaklı gibi gibi böyle bazı sıkıntılar da vardı. Hani sadece olaya onun gözüyle bakmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bazen böyle olaylara ve durumlara tek pencereden bakıyoruz. Mesela ben yorumları okudum. Evet, çok güzel rol yaptı vesaire demişler. Evet, güzel rol yaptı, bir şey söyleyemiyorum ama gerçekten böyle insanlar var yani. Hani bakın etrafınızda, ben genelde tabii ki erkeklerde görüyorum. Çünkü ataerkil yapının getirmiş olduğu bir takım şımartılmalar var. İşte erkektir yaparlar var. Mesela bir kadın 2 kişiyle 3 kişiyle takıldığında hemen adı çıkar ama kral bir sürü kadınla evli olduğu halde birlikte olabildi. Ya da Fadi mesela o kadar kültürlü, o kadar eğitim almış falan bir kadındı. Ne oldu? Krala yenildi gibi bir şey oldu yani. Hani o yüzden de arkadaşlar böyle biraz da hani olaylara tek taraflı bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Fadi'nin de burada hataları vardı. Ya da işte evliliğinde mesela Handan ayrılmadı. Bayağı bir ayrılmadı. Ondan sonra ayrıldı, tekrardan geri döndü. Hani narsistlik kişilik bozukluklarında gerçekten bu bir kişilik bozukluğu ve hani öyle aldattığında bile karşı taraftan şey demişti ya, sen getirdin bu kadını bu eve demişti, hatırlıyor musunuz? Yani aldattığında bile onun için aslında bir sebep vardı ortada yani. En yakın arkadaşını eve sokmayacaktın kardeşim diye düşünüyordu. Onun yaptığı hata değildi gibi. Yani ya da yine kadında suç vardı. Eşinde de suç vardı. Onu öyle kabul eden kişide de suç vardı gibi gibi. Yani zaten Nilperi'nin çok durmaması bence iyi oldu. Nilperi'nin oyunculuğunu severim. Özel hayatıyla ilgili bir takım sıkıntılar var. Hangisi doğru hangisi yanlış, siyaset ve politikaya girmeyeceğim. Ama şöyle söylemek istiyorum. Sadece bu videolarda Ben analiz edeceğim. Yani oyunculuklarını analiz edeceğim ve neler yapıyorlar. Hani benim gözümde bu filmde, bu dizide neler yaşanıyor, neler yaşanmalı, ne olsa daha iyi olur. Bunları söylemiş olacağım. O yüzden dediğim gibi bu özel hayata çok girmek istemiyorum. Şimdi Halit Ergenç zaten çok çok başarılı bir üstad desek yeridir yani. Ama arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Şimdi sen zaten başarılı bir oyuncusun. Anlatabiliyor muyum? Senin güzel projelerde zaten adın var. Yani bunda da güzel oynaman kadar doğal bir şey yoktu. Yani zaten ben bu başarıyı bu adamdan açıkçası bekliyordum. Ama bu kadar iyi oynamasını ben de beklemiyordum. Özellikle son bölümlerde ben harika bir başarı gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü genel anlamda baktığımda zaten Halit Ergenç hep böyle Süleyman'da da işte diğer şeyde de film ve dizilerinde de Binbir Gece'de mesela ben Binbir Gece'de yaş olarak küçüktüm. Ama oyunculuklarını hatırlıyorum. Zaten eşiyle oynamıştı Bergüzar Korel'le. Böyle bir durumumuz var yani arkadaşlar. Genel anlamda ben zaten onun oyunculuğunu beğeniyordum. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Şimdi allıkları sürüyorum. Bir de şunu fark ettim. Bilmiyorum siz de farkında mısınız? Sanki açık renkler beni daha genç gösteriyor. Yani tamam yaş olarak zaten çok büyük değilim ama yine de böyle koyular genellikle biraz bir tık yaşlı gösteriyor gibi geliyor benim için ya da daha farklı gösteriyor. Şimdi bu mesela makyajımı daha da belirgin ediyor gibi geliyor bana. Işığım çok kötü. Işığımı yakın dönemde değiştireceğim. Farkındayım. Bu konuyla ilgili çok bir şey gelmedi ama ben size şimdiden söylemiş olacağım. Yani bir elektrikçi çağırıp bu işi de yakın dönemde halletmeyi planlıyorum. Şimdi şunu birkaç seferdir yapıyorum ve çok beğenildi. Dolayısıyla yapmaya devam edeceğim. Bunu da böyle fırçayla yaptım. Geçen sefer daha güzel oldu. Tabii şimdi allık da sürmüş olduk. Ne kadar iyi olacak bilmiyorum ama.
Oldu sanki, ne diyorsunuz? Evet, şimdi fara geçelim. Far bunu süreceğim. Her zamanki gibi bayıldım <laughs> çünkü. Bu aralar buna taktım. Şimdi şöyle açık gibi bir rengim var. Elimle süreceğim. Açık pudra gibi. Neyse, Kral Kaybederse'yi bitirdim. Şimdi arkadaşlar Günlük diye bir film izledim. Günlük filmi çok güzeldi. Ben böyle psikolojik gerilim filmlerine bayılıyorum gerçekten. Analiz etmeye falan bayılıyorum. O yüzden bu Günlük filminde şey gördüm ben. Daha böyle mesela geçmişe gittiğimiz ya da böyle bilim kurgu, gerilim tarzı olduğunda daha çok hoşuma gidiyor sanki. Öyle hissettim. Nedenini bilmiyorum ama bir his bu yani sonuçta. Şöyle highlighter hala alamadım ve şey de alamadım. Bu şuradan böyle bantlar oluyor. Onlardan da alacaktım. Alamadım. Çünkü bu aralar arkadaşlar o kadar bir yoğunluğum var ki yani inanın videoları her gün çekmek için çok uğraşıyorum. Yani böyle diyorum ki dışarı çıkarken, makyaj yaparken falan çekeyim. Anca o zamanlarda müsait olabiliyorum. Şimdi şundan sürmedik. Buna bayıldım gerçekten ya. Bunu yani nereden söyledim hiçbir fikrim yok ama iyi ki söylemişim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Neyse, Günlük filminde bilim kurgu bir çocuk var. Çocuk böyle psikoloğa gidiyor. Psikolog da diyorsun ki köpeğini öldürdü galiba. Yanlışlıkla çocuk aklıyla hani köpeğini öldürüyor. O da bunda bir travma yaratıyor gibi anlatıyorlar. Sonrasında farklı farklı olaylar oluyor. Bir şey demeyeceğim. İzleyin. Onu da söyledik. Allığımızı yaptık. Farımızı sürdük. Ondan sonra bugün ne yapalım biliyor musunuz? Bir kalem çekelim.
Çok da uzun tutmak istemiyorum videoları. Ve rujumuzu süreceğim. Yani çok da bir şey yapmayacağım aslında. Bugün iki tane daha film bitirdim. Bir tanesi Bana Niyet Sana Kısmet miydi? Öyle bir şeydi. Bir de Area of Interest miydi? İlgi alanı gibi bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum İngilizcesini. Böyle bir filmdi. O da kamplarla ilgili bir aile duvarın dibinde kamp var ve hani hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam eden, işte böyle oyunlar oynayan, kaliteli yemekler <laughs> yiyen falan bir aile ama yanda aslında kamp var gibi bir durum var yani. Buralarda da ilgi çekici vardı bir şeyler. Ama filmi bitirmediğim için yorum yapamayacağım arkadaşlar. Genel anlamda bu şekildeydi. Far ve eyeliner sürer miyim bilmiyorum. Far ve eyeliner dedim. Far sürdüm zaten. Rimel mi? Rimel mi eyeliner mı diyecektim. Güzel oldu bence. Ne diyorsunuz? Evet. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Günlük filmini anlattım. Kral Kaybederse'yi anlattım. Ve bugün izlediğim diğer filmleri de bitirdiğimde yazarım, anlatırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.